Öğle namazına mütakip diyorsunuz. He, yalnız benim bir programa bakmam lazım canım. Dur bakayım, bakın bakayım program. Hmm. Yok, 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 yok. Vallahi yok canım be. Ben size çarşamba günü randevu versem. Kokar diyorsunuz. Evet doğru kokar. Canım vallahi başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ne yapalım? Peki. Peki canım benim sağ ol.
Hüseyin emmi? Hayırdır ya sabahtan beri telefonların susmuyor? Adeta işler tıkırında dercesine.
<laughs> Vallahi bizim bu şey ufaklık bereketiyle geldi ya. Ölen ölen lan. Vallahi yetişemiyor.
Aman bir çocuk daha yapayım deme o zaman. Allah korusun dünyada insan kalmaz. <laughs>
Şaka yapacağız sen de devamlı. Sen bırak lan şimdi onu da. La bizim bu ağaççı kadınlar yok ortada ya. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Yer yarıldı, yerin içine girdiler sanki. Arıyorum telefona da cevap vermiyorlar. Ben tek başıma ne öreceğim?
Oo sen uyu Hüseyin emmi. Onları Rıfat'ın atölyeye giderken görmüşler. Orada çalışacaklar artık ellam.
Rıfat'ın atölyeye mi?
Ha.
Nice biliyor musun?
Biliyorum.
Ulan Rıfat. Ulan Rıfat. Bunun hesabını sormaz mıyım lan ben sana?
Mihriban'ım, sen ne yaptın böyle ya?
Ne yapmışım Rıfat'ım? Becerememiş miyim, olmamış mı?
<laughs> Ya olmaz olur mu bu? Ne kadar güzel olmuş bu. He? Hadi sen bunu bitirince üstüne bir denesene.
Ya Rıfat'ım ben bunu kendim için yapmıyorum ki. Satmak için yapıyoruz ya biz bunları.
Hayır, biz ablaların yaptıklarını satarız. Bunu sen kendine ayır. Olur mu gülüm? Ya bu arada ablalarım sağ olun ya. İyi ki kırmayıp beni geldiniz. Vallahi siz olmasanız ne yapardık bilmiyoruz. Sağ olun.
Aman Allah'ım. Demek doğruymuş ha. Yazıklar olsun size. Ulan Rıfat, ulan Rıfat. Başka kimse yok muydu? Sen benim ağaççı kadınlarımı işe alıyorsun. Benim ağaççı kadınlarımı ne diye işe alıyorsun sen?
Ya emmi sakin ol. Ne yapayım? Ne yapayım iş almayıp da? Bize de eleman lazım. Nasıl dönecek buralar? Allah Allah. Ayrıca ne yapayım? Şimdi kovayım mı kadınları?
Kov, gerekirse kov. Ben ne öreceğim?
Ya Hüseyin emmi gözünü seveyim sakin ol. Ya vallahi biz bilemezdik ki böyle olacağını. Bir sürü siparişimiz var. Yetişmesi için de ablalar bize lazım ne olursun.
Ee?
İyi, ben ne öreceğim? Dünya kadar cenaze bekliyor sırada. Ağıtları ben mi yakacağım?
Ya emmi Allah aşkına düşündüğün şeye bak. E senin kızların damadın falan yok mu? Al onları çırak diye çalıştır yanında işte.
Ne alakası var? Onlar ne anlar bu işten?
Ya niye anlamasınlar zehir gibi çocuklar.
Hatta şöyle yap. Selami'yi de al. Ya Selami'den daha iyi at yakan biri var mı?
Selami mi?
Evet.
Oo.
Ee.
Bu hiç fena fikir değil. Hem çocuklara yol yordam da göstermiş olur. Aferin lan Rıfat sana. Vallahi. Ee. Fakat sizi, sizi asla unutmayacağım.
Hemen deme, dem yapma. <laughs> Ayrıca Selami'ye bu düğüncülükten sonra ağaççılık ayrı bir yakışacak. <laughs> Gel işte bakalım.
Rıfat.
O,